Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'a gelen görevleri yapacağız Drift'le birlikte. Özlediniz mi beni? Ben de sizleri çok özledim kardeşlerim. Hakikaten evle uğraş git gel derken Oyun Fatih'ine de video atamıyorum. Çok yorgunum ve teşkilat, teşkilat haftalık görevleri geldi kardeşlerim ve gidip tekrardan bizim bir yapbozla oynamamızı istiyor. Hep birlikte bir gidelim ve görevleri iftara kadar bu sıcak ortamı hep birlikte geçirelim. Ve şunu da söyleyeceğim. İçerik mağazası için Ee, Epic Games'in en yetkilisiyle konuşuyorum. Birebir e, Türkiye'deki içerik üreticileri adına da konuşuyorum aslında onlarla. Ve büyük ihtimalle benim de talebim üzerine, çünkü bizim içerik kodumuz kaldırılmadı bir, iki, e, en yetkili ağızla konuşuyorum. Büyük ihtimalle bu güncellemeyi getirecekler içerik üreticiler için. Sıkıntı yok benim için. Ben zaten Fortnite'ı çok seviyorum. Bugün de sizlere bakalım görevlerde, teorilerde neler olacak onları göreceğiz. bir Haziran ve iki Haziran'da takviminizi telefonda kardeşim not alın. Not alın, duvara yazın. Fatih Üstün kanalındayız. Hem yayında hem savaş biletinde. Unutmayın. Ve şimdi gidelim ve görevleri hep birlikte yapalım. Evet kardeşlerim, ilk yerimiz şurası. Ee, hemen benzinliğe gideceğiz. Yeni geldiği için herkes atlıyor kardeşlerim. Bakalım, çok merak ediyorum. Ne çabuk geçti günler ya. yirmi yedi gün önce yapmıştık kardeşlerim bu görevleri. İşte o yüzden az kaldı abi. Event'te de az kaldı. Hadi bakalım. Hocam ben şuradan rotasyon yapıp geleyim mi? Bence en mantıklısı. Yoksa çok zor yapılıyor. Çok zor yapılıyor. Onlar birbirini yesin orada. Zaten makine kaçmıyor aga. Makinenin bir yere kaçtığı yok. Ben şimdi buradan bir rota yapayım. Orada bir kişi kalır. Adam görevini yapar gider kardeşim. Haksız mıyım? Hadi bakalım. Siz ne yaptınız? Ramazan'da nasıl gidiyor? Valla bir Haziran'a artık takvim mi kuruyorsunuz? İşaretliyor musunuz? Duvara çizik mi atıyorsunuz? Fatih Üstün kanalındasınız ona göre. Tamam hocam, bunlar birbirini yesin. Onlar şimdi orada çok build de bulamaz. Ben şimdi buradan build yaparım. Hemen onu alalım bakalım. Çok merak ediyorum kardeşlerim neler yapmışlar. Yiyin birbirimizi. Bak görev orada. Böyle challenge'ları çok seviyorum ya. Böyle challenge'lar hoşuma gidiyor. Şimdi. Hah. Yemeye başladılar. Siz birbirinize iki dakikada yapar mıyım lan? Yat aşağı.
Yaptım.
Teşkilatları birleştirmeye nehir bekçileriyle başlamaya ne dersiniz?
Aha. Nehir bekçileri. Tamam, okey.
Katanalarını seviyorsun değil mi?
Katanaları seviyorum Ejder.
Kılıç istiyorum, ne var?
Bir katana al ve hedeflere saldır. Seni görmelerini sağlayacağız.
Tamam. Arkadaşlar valla süper. Hadi gidiyoruz. Of of, drift'e bakar mısın? Hadi bakalım buluşalım orada. Evet, mekana geldim. Mekana geldim kardeşlerim. Neymiş bu? Aa, katana al diyor bak. Tamam. Dur abi, dur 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 dur. Abi şu an var ya başlıyor. Ee. Aldım. Niye zor olsun Fatih? Kendine birazcık güven. İşte bu be. Yat. Yaptım. En az destansı halinde silah taşıyan fırtına aşamlar.
Nehir bekçileri bizimle birleşecek. Tilki klanıyla aralarında bir toplantı ayarlayabilirsek tabii.
Nehir bekçileri kim?
Hala kavgalılar, değil mi?
Nehir bekçileri.
Kimse kimseyi sevmiyor. Ama beni herkes sever.
Nehir bekçileri. Şimdiki görevimiz neymiş kardeşlerim? Evet kardeşlerim, bir sonraki göreve gittik. Şu an en az destansı nadirlikte silah taşırken fırtına aşamalarını atlat diyor. Şimdi bakalım, e, event görevleri aslında bu değil. Ama burada çok güzel bir bağdaştırıcılık var. O da Samuray versus Şövalye metası. Yani bir Haziran o büyük güne, bir ve iki Haziran yayınına e, buradaki görevler aslında ışık tutacak. Hem Drift, şu an Fatih Üstün kanalında da kardeşlerim bir videom var. Dilara ile birlikte yaptık. Mutlaka onu izleyin. Drift'le ilgili spoilerları verdim ve ana kostümümüzü, bunu giymemde de bir neden var. Şimdi ne yapacağız? Gittim kardeşlerim, katanamı aldım. Bir tane de işte mor bir silah alabiliyorsunuz. Ama şuna dikkat edin. Eğer elinizdeki kazma e, mor renkteyse olmuyor kardeşlerim görev. Galiba bir bug var. E, hani bu görevi geçmemiş olabilirsiniz. Bu da oyun Fatih tiyosu olsun sizlere. Şimdi bekleyeceğiz ve aşamaları birlikte atlatacağız. Evet kardeşlerim, görevi bitirdim. Bekledim aşamaları.
Tilki klanı kahramanımıza hayran olmuş anlaşılan. Nehir bekçileriyle görüşmeyi kabul ettiler.
Nehir bekçileri. Tamam.
Parti zamanı desene.
Bekleyelim.
Güvenli bir yerde gergin, rahatsız edici ve kritik bir parti. Tam senin kalemin.
Restoran olmaz. En son anlaşma yemeği yaptığımızda tüm gece duvarlara girmiş masa parçalarını sökmekle uğraştım.
Anlaşma yapacaklar. <laughs> İki taraf birbirleriyle konuşacak.
Bir ele geçirme noktasına ne dersin? Misafirleri de orada ağırlarız.
Doğru. Bayrak. Bayrak ele geçireceğiz.
Bir dakika, bir ele geçirmek konusunda kontrolünü kazan. Bayrak ele geçireceğiz kardeşlerim. Büyük ihtimalle bakın şu an meta oturuyor. İşte bu, ben bundan bahsediyorum. İki tarafın kardeşlerim birbirleriyle olan bağlantıları ve toplantı düzenleyeceklermiş. İki karşı taraf. Harita bölündü çünkü. Bakalım şimdi bayrak ele, ele geçirmeye gidelim. Neler olacak hep birlikte. Evet kardeşlerim şimdi geldik. Ele geçirme noktasını diyor. Şu an bir bayrağı ele geçireceğiz. Balıkçı belde tarafına geldim. Hem hikayeye uygun olsun. Şu an benim dediğim olay oluyor mu kardeşlerim? Ne diyorsunuz? Ben bir hype'landım Fortnite için ha. Bir iki taraftan size bahsediyordum ya. Büyük ihtimalle onu yapacaklar. Şu an bir toplantı talebinde bulunuldu. Böyle John Wick filmine döndü kardeşlerim olay. Hani ortak bir yer belirleyelim diyor. Tamam mı? Nehir koruyucularıyla birlikte. Bakalım Ejder, dişli fenomen burayı belirledi. Şimdi büyük ihtimalle bayrak ele geçir diyor kardeşlerim. Bayrak ele geçiriyorum şu an. Çok az kaldı. Yaraladık. Seslendirmeler müthiş olmamış mı bu arada? Helalsin Epic. Valla şu iki sezon oynanış inanılmaz oldu kardeşlerim. Bunu oyun Fatih'i olarak söylüyorum. Hani eski Chapter üçün, Chapter ikinin kötü sezonlarından hakikaten çok iyi oldu. Gameplay çok sarıyor. Hadi hocam ele geçirdim. Ölmeden bir geçireyim de. Geçirdim. Evet oldu.
Konum hazır.
Konum hazır.
Gergin ve savaşmaya hazır misafirlerimizi oraya gönderiyorum.
Tamam.
Haklısın.
İşler karışmadan oraya gitsen iyi olur kahraman.
İşler karışmadan oraya gitsen iyi olur kahraman.
Tamam. Oy, hikayeye bak. Bir dakika nereye gideceğim? Aha Örz Meydanı korunaklı koy. Kardeşim nereye gidelim? Ee, bu maçta yetiş... Acaba çıkkir mi yapsak ya? Bu maçta yetişemeyiz gibi be kardeşlerim buraya biz. Ben çıkkir yapayım. Aynen. Hemen arkadaşlar devam edeceğiz. Aşırı heyecanlıyım. Bu nehir koruyucuları kim çok merak ettim. Evet kardeşlerim korunaklı koya geldim. Şimdi arcade oyun oyna diyor. Ben şimdiden itemlerimi yapıyorum. Çok merak ettim yani bunun arcade'le ne alakası var? Buluşacağız dedi burada. Aslında böyle sinematik girse kardeşlerim burada işte daha çok saracak oyun da. Düşünsenize iki tarafın böyle buluşmasını sinematik yap. Bak gene geldi bak. Ya kardeşim bir gidin de bir görev yapalım ya. YouTuber'ım ya. Ya ne oldu şu an? Şu an ne oldu? Yattın aşağı. Go to lobby. Hadi oğlum. Geldim geldim. Aha katana. Arkadaşlar nerede bu? Nerede bu arcade? Aha buldum. Şimdi adam gelir mi? Şimdi hemen oynayalım. Yukarı. Sol sol. Yukarı. Sol sol. Aşağı. Aha oldu. Herkes sakin kaldı.
Herkes sakin kaldı, silahlar çekilmedi.
Silahlar çekilmedi. Nehir bekçileri ve tilki klanı olgun olgun konuştu.
Nehir bekçileri ve tilki klanı olgun olgun konuştu.
Tamam güzel. Tamam.
İyi iş. Yolu yarıladık ama henüz bitmedi.
Yolu yarıladık.
Planın akşam yemeği yoğunluğu kısmına geldik.
Size bir şey diyeceğim şimdi chat. Bekleyin.
Rezervasyonlar geliyor. Sözler verildi. Yemek odası kaosla kaynadı kaynayacak.
Tamam.
Ama bu kaynama noktasına dayanabilirsek sonu çok güzel olacak.
Bu adamın sesi kime benziyor? Ana şu an tüylerim diken dur.
Tekrar iletişime geçeceğiz. O zamana dek yeni dostlarımızla görüş.
Ve barışı koru.
Barışı koru. Barışı koru dedi. Oy. Bir dakika, yırtık muhafızı Barış. Lan eski hikaye bitmemiş. Arkadaşlar ben size dedim bak. Helal Fortnite. Bu arada Ejder'in sesi. Ya benim salaklığıma verin kardeşim. Herkes bir yorum patlaması yapsın. Kuruluşa benzemiyor mu hocam? Bildiğiniz Bora Sivri seslendirmesi. Vallahi aynı. Sadece robotiklik katmışlar. Birazcık da inceltmişler. Biliyorum bana öyle geldi. Bir gidelim. Hadi gidiyoruz. Firari gölge veya e, Mizuki'ye rapor ver. Şimdi nereye gidiyoruz? Mizuki'ye. Dur. Yeni şeye. N P C'ye. Hemen şurasıymış kardeşlerim. Katana'yla uçalım. Keşke o toplantıyı sinematikle gösterse. Göstermemiş, altyazıyla verdi. Tamam, iki taraf anlaş... Ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ben net kreatif direktör olurmuşum ha. Dediklerim bir bir çıkıyor. Şövalye, Samuray. Bak ikisi toplantıya oturdu. E, Riflen bir şeyler geliyor. Ya bilmiyorum ama şu an hakikaten oturmaya başladı. Bakalım. Gidiyoruz şimdi. Hemen burasıymış. Abi uçan planını bir şey ver ya. Hadi geldik geldik. Go. Şu N P C ile konuş diyor. Bir dakika, buradaki Muzo değil miydi? Bu N P C. Ha değil. Aa, Mizuki. Bir dakika, savaş biletinin Tilki klanını bizimle buluşmaya ikna ettiğine inanamıyorum. Aha. Nehir Bekçileri Barış Teşkilatı'nın işbirliği teklifini kabul ediyor. Kabul etmiş. Arkadaşlar dediğim oldu ya. Bekleyin. Dur. Ne diyor? Kiraz çiçeği ağaçlarını ziyaret et. Ee, şu an bizim görevimiz bitti mi komple? Bakalım. Bu sezon görevi. Evet. İlave haftalık görevlere altı gün kalmış kardeşlerim. altı gün. Şu an görevler bunlar. Ee, gördüğünüz gibi zaten bu kadını biliyorsunuz kardeşlerim. Bunların başı. Ben size demiştim ki Yüce Kral. Yani şu an Fortnite siyasi bir yol izliyor. Arkadaşlar siyasi. Yani bu ne demek? Şu an şu tarafçılar, bu tarafçılar, toplantı yapanlar. Yani şu an siyasi bir şey görüyoruz ve Mizuki bunların başında. Yelpazeli kadın vardı biliyorsunuz. Şu adam vuralım biraz, gameplay ile bitirelim videomuzu. Öldün. Nice. Bunu da aldık. İsterseniz bir şöyle rush'ya rush'ya gidelim. Gameplay ile videomuzu bitirelim. Özlemişsinizdir. Oyun Fatih'ine bayağıdır video atmıyorum. Ee, bunu bitiririz hemen hızlı hızlı. Ben bütün rakipleri şimdi ölümünü oynayacağım. Ne diyorsunuz kardeşlerim? Teori yapın. Bir daha geldi. Gel kankam. Kankam ölsem de sorun yok. Büyük ihtimalle öldürecek. Evet. Kardeşim lobiye dönelim. Görevler bunlar. Ee, oradaki bug'ı, kazmayı mutlaka mavi yapıyorsunuz. Çok Discord'dan soranlar da var. Tiyos'un oyun Fatih'i olarak sizlere vereceğim. Bakayım bütün görevler bitmiş mi? Hemen görevlere bakıyoruz ve şunu unutmayın. Fortnite Yaz eventiyle birlikte şu an zaten iki sezondur gameplay şahane ve muhteşem. Teşkilat görevlerinin gelmesine yirmi gün diyor kardeşlerim. Teşkilattan ziyade farklı görevler de gelecek. İçerik mağazasında bakın muhteşem kostümler var. Beni desteklemeyi unutmuyorsunuz. Oyun Fatih yazın ve desteklemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Akşam da Fatih Üstün kanalında Counter yayınında buluşuyoruz. Görüşmek üzere kardeşlerim. Kendinize iyi bakın.